Küçük Ayşe'nin Büyük Hayalleri. Küçük Ayşe, küçük bir köyde yaşayan, meraklı ve zeki bir kız çocuğuydu. Köydeki okulda okuyor. Derslerini çok seviyordu. Özellikle fen bilimlerine büyük bir ilgisi vardı. Gökyüzünü, yıldızları, gezegenleri inceler, uzayla ilgili kitaplar okurdu. Ayşe'nin en büyük hayali, bir gün astronot olmak ve uzaya gitmekti. Ayşe'nin bu hayalini duyan bazı kişiler, onunla alay ederlerdi. "Kız çocukluğundan astronot mu olur?" derlerdi. Ama Ayşe, bu sözlere hiç aldırmazdı. O, hayallerine ulaşmak için çok çalışmaya kararlıydı. Her gün okuldan sonra kütüphaneye gider, uzayla ilgili kitaplar okur, belgeseller izlerdi. Ayrıca, evde kendi kendine basit deneyler yapar, gökyüzünü gözlemlerdi. Ayşe'nin ailesi de onu destekliyordu. Annesi, ona bilim kitapları alır. Babası ise ona teleskop hediye etmişti. Yıllar geçti ve Ayşe büyüdü. Üniversitede fizik bölümünü kazandı. Burada, hayallerine bir adım daha yaklaştı. Derslerinde çok başarılı oldu. Hatta, bazı projelerde yer aldı. Üniversiteden mezun olduktan sonra, bir uzay araştırma merkezinde işe başladı. Ayşe, burada çok çalıştı. Kendini sürekli geliştirdi. Uzay araçları hakkında bilgi edindi. Simülasyon eğitimleri aldı. Sonunda, hayallerini gerçekleştireceği o gün geldi. Ayşe, bir uzay görevine seçilmişti. Bütün köy, Ayşe'nin başarısına çok sevindi. Onu gururla uğurladılar. Ayşe, uzay aracına bindi ve bilinmeyene doğru yolculuğa çıktı. Uzayda, dünyayı uzaktan görmenin heyecanını yaşadı. Yıldızları, gezegenleri inceledi. Bir astronot olarak hayallerini gerçekleştirmişti.